Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Buse Duygu ile beraber dondurmacı kızlar olacağız ve arkadaşlarımıza dondurma satmaya çalışacağız. Buse'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, şimdi harika dondurma arabamı çıkarıyorum ve binip sokak sokak gezip dondurma satmaya çalışacağız.
Oley.
Evet, atla Buse gidelim bak, şeker pembesi hem de dondurma arabamızda.
Anam çok tatlış. Hadi gidelim.
Hadi bin gidelim. Şurada birisi yerden yere atlıyor, bu kim?
Var.
A, hava ölüyorum susuzluktan.
Bilmiyorum.
Hava çok sıcak. Allah için bir şey verin.
Ne oluyor? Biri de arkamızdan koşuyor.
Ay.
Yam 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 yam. Aa, dondurmacı.
Dondurmamız var, dondurmacı.
Ablacığım
Dondurma kaymak mı?
Evet.
şu sıcak beni ne hâle getirdi bakar mısın? Betim benzim attı ya.
Oo, kızlar dondurma satmaya başlamış.
Sen kimsin kardeş?
Evet, dondurma satıyoruz.
Bir yerinde dur ya. Kafan gözün
Ay.
Ay.
kayıyor.
Of! Hava çok sıcak ablacığım ya.
Yam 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 yam.
İyi misiniz? Size bir dondurma verebilir miyiz isterseniz?
Ya
Bedava mı?
Hayır canım, neden bedava olsun ya?
Bizim paramız yok ki.
Ya paranız yoksa nasıl dondurma verebilirim ki size ama?
Biz sokakta bulursak onu yiyoruz.
Tadımlık bir tane alabilir miyim şuradan ya?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bize bir dondurma verir misin?
Tamam hadi sana bir dondurma vereceğim. Şu arabada bir el freni çekmeyi unutmuşum, beni eziyor ya.
Ablacığım
Bir dur şurada araba.
aracı tutayım mı şöyle? Şuradan.
Tamam sevgili Thanos.
Sen bir tut canım.
Şuradan tutayım şöyle ucundan.
Ben şimdi sana pratikçiyim, o elindekini ye de ben sana bir dondurma ısmarlayayım. Ama bir daha parasız vermem ona göre. Bak şöyle bir top vereceğim sana.
Teşekkür ederim.
Ah.
Oo, harikaymış.
Ah. Çıkırt.
Aman aman polis aman.
Ay, polis geldi. Buse polis geldi.
Polis amca.
Selam polis amca. Ay araba gidiyor. Arabayı yakalayın.
Polis amca tut.
Ha, durdu tamam.
Kardeşim arabanızı niye el frenini çekmiyorsunuz? Ne biçim araba bu? Şunu yola park et yola. Yerine park et.
Ya polis bey amca, bu arabada bir sorun var ya. Of.
Ya şu ağaca da ya ağaca kaçmasın.
Tamam şimdi duruyor galiba.
Allah'ım ya.
Merhaba komiser bey.
Geçin bakayım şuraya. Geç bakayım gel şuraya.
Aa Buse trafik polisi geldi. Nereye gitti bu adam şimdi? Buradaydı ya. Aa geliyor.
Ya bir şey yapıyor ama.
Vallahi.
Allah Allah. Niye böyle oldu?
Hanımefendi bir gelin şöyle. Bir gelin. Dondurma sahibi kim? Dondurma sahibi.
Heh.
Biziz şu ikimiz, iki prenses kız.
Tamam. Arabanızı buraya çekebiliyor musunuz?
Nereye?
Ruhsatımız var bakın.
Evet.
Dondurma satmaya dair.
Evet.
Bakayım.
Şöyle buyurun.
Bak
Belediyeden aldık.
Bir dakika.
benim kafamda bile dondurma var.
Tam bir uzak durun. Bir uzak durun. Bir arkadaşımı arayacağım. Dit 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 dit.
Deli midir nedir ya, böyle polis mi olur?
Ha. Evet.
Vallahi ya bu da bizi buldu.
Tamam. Tamam. Alın ruhsatınız gerçekmiş. Dondurma kalite kontrolü yapacağım. Ver iki tane dondurma oradan.
İki tane mi? İki top versem yetmez mi sana şöyle?
Ah. Al al.
Onu niye cebinden çıkartıyorsun ki? Bunlar ya şey, eski dondurmaysa ne yapacağız biz bunu?
Hayır, dondurmalarımız taptaze ve lezzetlidir lütfen. Önce tadına bakın sonra karar verin.
İyi. Ver bakayım.
Al.
Aldım. Şurada bir yalayacağım şu arabanın arkasında.
<laughs>
Güzelmiş. Tamam.
Ne çabuk bitirdin ya.
Tamam güzelmiş.
Beğendiniz mi?
Ya beğendim. Tamam satabilirsin, izin veriyorum.
O zaman parasını ver beğendiysen sen.
Tamam parasını karakol olarak ödeyeceğiz biz.
Ay Allah'ım ya. Ya bu adam var ya. Hem hırsız çıktı hem bizi kandırdı ya. Ben bunun inanmıyorum polis olduğunu.
Ben de inanmıyorum. Şikayet edeceğim bunu.
Evet. Bu arada bizim arabamız şuradaydı. Hemen.
Kızlar bir şey söyleyeyim mi? Kandırdım sizi. Hadi bay bay.
Lan yürü git. Seni şikayet edeceğim oğlum.
Ya.
Beleş dondrik. Aa.
Ya pislik ya.
Polis gitti mi abla?
Aa, evet Sayın Thanos, en son size dondurma satacaktık.
Allah'ım iki sonsuzluk taşı çaldık diye peşimize düştüler ya. Ben dondurma alayım ya şu artık evren yok etme işleri falan.
Neli istersiniz? Neli istersiniz Thanos Bey?
Neli var? Yani siz ne önerirsiniz bana?
Bak şimdi elimdekilere bakın o zaman. Şimdi hemen size hızlıca çıkarıyorum.
Bıt, dıt, düt.
Ay Allah'ım ya, of bir sattırmadılar. Ya Buse'cim şu arabayı kenara çekebilir misin? Kontrole oturup.
Ben çekemiyorum ki. Benim ehliyetim yok.
Of tamam ben çekeyim. Ben hemen çekeyim ya.
Tövbe.
Of of of.
Kardeş.
Ya ne var ya? Bir dondurma sattırmadınız ya.
Sana kardeş demem ki. Kardeş.
Evet buyur canım.
Sana diyorum kardeş. Dondurma satıyor musun?
Kız sana diyor sana.
Şş.
Evet.
Buse
Satıyoruz.
Dondurma satıyorsunuz mu dondurma?
Evet satıyoruz diyoruz ya.
Tamam bana 50 kiloluk dondurma ver.
50 kilo mu? Ya mavi kafalı Sonic.
Evet.
Önce şöyle size bir dondurmalarımızı gösterelim.
Yok yok ben namını biliyorum. Daha önceden akşam karım almıştı. Çok beğendik. Bana 50 kiloluk şu arabayı yükletsene ya.
Tamam.
Şu arabaya anca kaldır.
Parası önce parasını verin Sonic Bey.
Sonic Bey Allah'ım.
Tamam vereyim. Nerede araban? Al.
Arabam ileride, ileriye çektim.
Tamam. Hesap numarası ver, ben IBAN gönder, şeye gönderteyim.
Tamam hadi 3, 5, 7, 8, 20.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Heh.
Aha, tamam. Al bak hesabına.
Buse. Tamam Buse.
Yatmış mı diye.
Buse şu parayı kontrol etsene. Bak bu da bizi trollerse vallahi batarız biz.
Bakıyorum ben bir dakika şu telefonuma bakayım. Yatmamış.
Ya Sonic Bey dalga mı geçiyorsunuz?
Nasıl yatmamış ya? Verdiğin hesap numarasına yatırdım, bir daha baksın.
Bir daha bakıyorum. Ya bu ne ya? 0,5 kuruş yatırmış.
Ya 5 kuruş mu? 5 kuruşa dondurma nasıl verelim size Sonic Bey?
Ya şaka mı yapıyorsun? Bak beni kızdırmaya kavga ederim ha sizle.
Ya yok size dondurma falan. Sonic Bey terk edin burayı.
Bak, bak. Bak yumruklarım hazır ol.
Vermiyorum size.
Hadi gel tekmeyle döveceğim sizi. Hadi hadi hadi.
Ya git şuradan, kanatlarımla sana bir çakarım böyle uçarsın.
Allah'ım yarabbim.
Ya.
Görüşeceğiz sizle kızım.
Görüşelim bakalım.
Bir daha da arabayı yolunuza park etmeyin ha. Ha.
Sana mı soracağız? Git şuradan be. Pis.
Hadi bay bay.
Yürü git lan. Kübra baksana şurada okul öğrencileri var. Onları satalım mı?
Aa aynen aynen. Şu neydi senin adın ya?
Ya bir şey diyeceğim ya ben.
Evet.
Ya benim hesaba ₺250.000 yatmış da bir anda.
Oo.
Hani şu az önceki adam
He, bu saftirik size yatırmış demek ki.
Galiba.
Heh, iyi bari.
O zaman şimdi ben size şu dondurmayı vereyim, siz de bana geri verin parayı.
<laughs> Komikmiş bu. Hadi görüşürüz size.
Lan parayı aldı gitti lan beleşçi.
Ya şuna bak ya. Kafasına vuracağım ya. Bence biz gidip şu öğrencilere satalım. Onların dondurmaya ihtiyacı vardır.
Aynen.
Selamlar öğrenci çocuklar. Merhaba merhaba.
Merhaba.
Selam.
Merhaba.
Selam.
Merhaba.
Şu bebek de kimmiş? Anam kundaktaymış.
Benim kardeşim Teoman.
Teoman mı? Ana.
Merhaba. Merhaba.
Dondurma ister misiniz çocuklar?
Aynen.
Oy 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 abi dondurma al dondurma.
Teoman dondurmak istiyor musun oğlum?
Evet evet dondurmak istiyorum.
Aa burada da kardan adam var ki ondan alalım bence. Daha güzel kardan adamdan almak.
Hayır hayır, onlar
Aa,
Hayır ya.
dondurma değil ya. O buzdan yapma. Bizimkisi orijinal meyveden yapılmış.
Kardan adam.
Ula hemşerim 2 dakika beni dinleyin.
Evet.
Ya bu da nereden çıktı ya?
Ula hemşerim bu insanlar benim ailemden. Aa bak şu ikisi benim ailemden arkadaşlar.
Evet.
Dondurma yapıp yapıp satıyorlar. Benim akrabalarım hep ölüyor.
Hay,
<gasps>
aa,
hay Allah.
Aa, dondurmaları öldürüyorsunuz. Kardan adamlar yaşayamıyor sizin yüzünüzden artık.
Aynen bunlar yüzünden ölüyoruz biz ya. Benim karım evde kaç tur ağladı biliyor musun?
Ya kardan
Kübra bunlar
<gasps>
adam.
manyak mı ya?
Ya siz kardan adamın sözüyle dondurma mı almıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz ya?
Ama kardan adam çok tatlı ve o bir Karadenizli. Biz onu dinleriz.
Ve oynuyor şu anda ya. Ya böyle kardan adam mı olur?
Ula benden daha haklısı var mı?
Kostüm o kostüm.
Lan ne ghost'umu bu bildiğin dokun bak elin donar.
Hani dokunayım bir.
Al dokun bak.
Ay, elim dondu. Isırdın mı ne yaptın lan?
Aynen.
<laughs>
Ben şöyle kardeş.
Kardan adam. Elim buz gibi.
Karpuz gibiyim ben.
Yanında da birisi var. Ana yanında da penguen var minik bir.
Aynen penguenlerin sizin yüzünüzden soyu tükeniyor.
aa.
Biz ne yaptık canım? Biz dondurma yapıyoruz.
Bizim evlerimiz donuyor.
Ula
Dolayı mı?
Bu penguen Karadenizli galiba.
bunların yaşayan
Bu ise böyle bir şey olabilir mi? Karadenizli penguen.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Ula bunların yaşadığı evleri alıyorsunuz. Ondan sonra üzerine süt katıyorsunuz. Sonra da millete dondurma yaptık diye yediriyorsunuz.
Ne alaka be?
Bu penguenler nerede yaşasın?
Ya kardeşim bak size şöyle harika bir dondurma vereceğim. Bak 3 katlı ve rengarenk.
<gasps> Çok güzel ama
Ulan
A!
biz penguenler ölsün istemiyoruz. Penguenler ölsün.
arkadaşlar aradaki farka bakın, anlayabilecek misiniz? Bakın ben de 3 katım. Bak o da 3 kat.
Aa,
Oy.
Çok doğru.
Ya ne alakası var ya? O dondurma o.
siz kardan adamlardan dondirik yapmışsınız. Yazık size pü.
Ay, benim aileme yazık değil mi?
Katiller.
Katil bunlar. Aa, katil bunlar ya.
Tamam gel almayalım gidelim kardeşim.
Almayın oğlum bunları ya. Lan.
Aa,
<chuckles>
Lan.
Ne?
Lan. Lan.
şapka düştü, kel göründü, yakalandınız be.
Abi.
Lan. Lan.
<laughs>
Eridim. Çabuk kaç, çabuk kaç. Allah.
Takke düştü, kel göründü. Gelin buraya, geberteceğim sizi pislikler. Sizin yüzünüzden satamıyoruz.
Gördünüz mü bak? Allah'ım ya bize pislik yapmak için yapmışlar. Oğlum siz manyak mısınız? Saftirik misiniz? Nesiniz ya? Okul okuyorsunuz bir de. Kardan adam gerçek değil.
Evet ya, bak şurada harika dondurma satıyoruz.
Ne?
Dondurma alın çocuklar, yapmayın böyle şeyler.
Bak pembeli.
Abi dondurma,
Çilekli,
Oo.
dondurma.
kakaolu, vanilyalı, taptaze.
Tamam bakayım cebimde kaç para var. Nam, nam, nam.
Bak bakalım.
Evet.
Tamam oğlum bende 1 lira var.
Heh.
Sende kaç para var?
Abi bende para yok, cebim yok ki.
Ay.
Alt bezinde bir şeyler vardır belki. Dur bakayım.
Bak. A!
Ha bir şey varmış ama o işe yaramaz. Tamam.
<chuckles>
Bizde 1 lira var. İki tane dondirik verebiliyor musun?
Hadi vereyim ama 3 katlı olandan vermem. Tek katlı olandan 2 tane veririm size.
Aa, üç katlı olanları istemiştik biz ama. Değil mi kardeşim?
<chuckles> Evet.
Ama ona paranız yetmiyor. Nasıl vereyim ki ya?
Biz bunu ikimiz mi yalayacağız? Bir o yalayacak, bir ben mi yalayacağım?
Evet böyle
Ha?
A, bir de yaladı.
benim yaladım.
Ay hiç yenmez artık.
<chuckles>
Ya
Daha güzel tatlanmıştı.
Gidelim.
daha güzel bak, şeker vardı ağzımda, şeker sürdüm.
O zaman bütün mahalle yalasın sonra biz yalayalım. <chuckles> O zaman daha tatlı olur.
Ya bunlar
<laughs> Gidelim kardeşim Teoman.
Ya, gidelim abi gidelim.
Ay yürüyün gidin be. Satmayalım boş ver ya.
salaklar ya.
Biz yiyelim en iyisi.
Bence de, bence biz yiyelim ya. Bu işe boş ver bunları.
Dur bir alayım bakayım elindekini.
Ah bir saniye döneyim sana böyle.
Dur almadım. Heh.
Hmm.
Oh, çok da güzelmiş ya. Bunlar kıymetini bilmiyorlar.
Evet bunlar ne anlar? Ah burada bir tane bebek var.
Aa şurada bir çocuk var.
Kardeşim, kardeşim sana dondurma satalım mı? İster misin?
Evet, bebeklere dondurma verdiğinizi duydum. Ben de bebek olup geldim.
Aa sana dondurma satalım ama kaç paran var önce onu söyle.
Param yok.
Ama ya paran yoksa nasıl dondurma verelim sana?
Bebeğim ben.
Ya beleşçi miyiz biz?
Ağlayacağım şimdi.
Ama bu işe ben çok
<chuckles>
Git ağlaya.
üzüldüm ya. Versek miydi?
Bana dondurma vermediler.
Yazık ya, ağlıyor. Hadi verelim verelim. Bir top verelim bari. Yazık fakir. Ya, buraya gel buraya gel kardeş, sana bir top dondurma vereceğim. Kıyamadım sana. Ah.
Teşekkür
Ama bir
Al.
edeyim.
şartla.
Çıkırt. Hı.
Bir şartla verelim bence dondurmayı.
Evet ne şartla?
Nedir?
Söylüyorum, bu dondurmayı yedikten sonra bir hafta tuvaletine git yapmıyorsun. İçinde kalsın bu. Tamam mı?
Sen çok kötüsün.
Ne dedi bu ya?
Bebekçe bize küfür etti galiba.
Tü tü tü. Aa, panda!
Ay!
Bu nasıl panda lan?
Panda!
Anam iki tane.
Bana dondurma ver, bana dondurma ver.
Ya bu sakat galiba Buse. Vallahi. Vallahi bir dondurma satamadık. Hep sakatlara, delilere denk geldik biz bugün.
Vallahi biz nasıl çıkaracağız harçlığımızı?
Kardeş vermiyor, dondurma vermiyor onlar.
Ah!
Nasıl vermiyor?
Ya
Bunlar kötü, kötü.
Ay şuna bak.
Nasıl vermiyor?
Arkadaşlar
Şuna bak, Buse Buse takla atıyor. <laughs>
onların dondurmalarından yemeyin. Yalıyorlar veriyorlar onlar.
Ya
Evet.
Aa.
şekerli şekerli olsun diye, tatlansın diye canım ya.
Dondurma veriyor bir tanesi. Sonra diyor ki kabız olun.
Allah kahretmesin mi böyle insanları?
Ya.
kabız olun demedim ya. Tadına var iyice işte. İçinde beklet, ne olacak?
Bakın. Bakın bu
Siz ne biçim insanlarsınız be? Sizler ne biçim insansınız?
panda sizin yüzünüzde. Lan bir sus, Allah kahretsin.
Sizler ne biçim insansınız?
Bu panda neden dileniyor biliyor musunuz?
Neden?
Siz ne biçim insansınız?
Neden dileniyor panda?
Geçen hafta sizin dondurmanızı yedi, kabız oldu. Aslında dilenmiyor. Böyle kaldı.
Yok, ben insandım eskiden. Böyle zorlayarak bu hale geldim.
Buse bu az önceki buz kardan adam değil mi? Karadenizli
Bakın
Benziyor evet.
kardan adam.
burada bir hindi var. Gel hindi kardeş.
Ah.
Bak bu hindi. Bu hindinin bir hikayesi yok ama gelsin o da dursun.
Bu hindinin kafasına ne olmuş ya?
Evet, saçları ve gözlükleri var. Aa.
Önceki hayatında Pamir'di o.
Pamir. Aa Pamir, tanıdım seni. Sana dondurma satmıştım. Hem de 3 top. Ondan sonra mı böyle oldu? Şiştin. Gülü gülü yapmaya başladın.
Aha aldım. Bunu bence pişirelim. Sonra da gidelim dondurma yapalım.
Evet. Olur. Zaten yılbaşı geliyor.
Hindi dondurması.
Aynen. <laughs>
Ay şunun tipe bak.
Kolay gelsin size. Ben gidiyorum. Dondurmanız beni bu hale getirdi.
Ama bir şey olmaz ki.
Ben de yemekten vazgeçtim.
Ya yemezseniz yemeyin ya.
Ya zaten beleşçisin.
Zaten para vermiyorsunuz. Hiçbirinize vermeyeceğim dondurma. Ya Buse bırak şu pis hindiyi, biz gidip dondurma yiyelim ya.
Cidden hindi.
Ya Buse bence kimseye dondurma satmayalım artık. Biz yiyelim bu dondurmaları.
Bence de ya, boş ver.
A-
En iyisi biz yani. En sevdiğimiz dondurma hem de.
Aynen.
Beleş beleş alıyorlar zaten.
Aynen. Bak sana şöyle çilekli milekli vereyim.
Ay çok güzel.
Sen çilek seversin, böyle yiyelim.
Ay çok güzelmiş.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Evet. Bir şey diyeceğim Buse. Ben bu insanlara acıdım. Bunları da mı çağırsak, bir dondurma partisi yapsak, hepsine versem.
İyi verelim hadi, kabul ederlerse.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar dondurma yemek isteyen var mı? Taze dondurma. Ben ısmarlayacağım. Bakın gelin gelin, beleşem de bu sefer.
Aha ilk beleşçi geldi.
Aa, ben geliyorum, ben geliyorum.
Aa, hemen geldi bak, beleşi duydular ya.
Gerçek mi?
Ben geldim geldim, ben insandım aslında.
Arkadaşlar o zaman şöyle toplanın, dondurma partisi yapalım hem de veda edelim.
Hadi hepimiz
Hadi.
Oy dondurma.
bir dondurmayı yalayacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik harika bir videonun daha sonuna.
Hayır.
Umarım siz de dondurmayı bizim kadar çok seviyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ee,